Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne içiyoruz diye sorarsanız bakın. Böyle oteldeyim, ne güzel manzara. Ne içiyorum diye sorarsanız bu böyle şarjım kaç? Altı. Ee, böyle ice tea, soğuk çay. Türkçesi soğuk çay, İngilizcesi ice tea. Böyle bir çoğu soğuk çay arkadaşlar. Ee, galiba yeni gelmiş mi bilmiyorum. Açalım bakalım. Açtım arkadaşlar. Bakalım tadı nasılmış. Güzel. Arkadaşlar buralar şoklarda falan <clears throat> şokların buzdolaplarında ya da marketlerin buzdolaplarında, marketlerden şok, A yüz birlerin marketlerinde falan satılıyor. Ama ben A yüz birde görmediğim için dedim böyle şokta alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi deniz orada var. Deniz güzeldir ha. Bazen yüzüyoruz orada. Dün de yüzmüştük. Ee, öyle işte. Güzel tadı. Limonlumuş bu bakın. Limon resmi var. Okuyalım bakalım. Okumayı biliyoruz oğlum. Gerçekten bayağı güzel tadı. Oh be, gel keyfim gel. Ben bunu bitiririm. Bitireyim mi? Bismillah demeyi unuttum.
Pardon. Ama bitirdim. Bakın vallahi Allah Kur'an çarpsın bitirdim.